Ülkemizin son dönemde geçmekte olduğu çok ağır ekonomik koşullar ve bu koşulların yarattığı sıkıntıların en çok yansıdığı mesleklerden biri, belki de en çok yansıyanı avukatlık mesleği ve avukatlık mesleğinde de özellikle emeğiyle, çabasıyla, üretimiyle, çalışmasıyla genç meslektaşlarımız ve bağımlı çalışan işçi avukatlar. Ülkemizde hukuksuzluk artık her alanda var. Hukuki şiddeti yaşadığımız gibi ekonomik şiddeti de son dönemde inanılmaz boyutlarda yaşıyoruz ve bundan en çok etkilenen de işçi avukatlar. Ekonomik şiddetin özellikle kapitalizmin bu vahşi doğasında bizlere yansımasının ne kadar olumsuz olduğunu anlatmaya kelimeler yetmez. Fiziksel şiddetin, sözel şiddetin, hukuki şiddetin ve ekonomik şiddetin en çok etkilediği meslek olan avukatlık mesleği ve savunma mesleğinin sorunları aslında anlatmakla bitmez. Bunlarla ilgili açıklamalarımızı birçok alanlarda yaptık. Bundan sonra da yapacağız. Şimdi de yapacak meslektaşımız. Ama ne yazık ki bu alanda söylenen şeyler sanki bir duvara çarpıp bize dönen top gibi, sanki söylenmemiş gibi, sanki gündeme taşınmamış gibi yok sayılmaya devam ediyor. İşte işçi avukatlar, bağımlı çalışan meslektaşlarla ilgili olarak başlattığımız en azından bu sorunun görünür kılınması, gündemde olmasını sağlamak adına bir imza kampanyası başlattık. Adliyelerin değişik birimlerinde bu imza kampanyamızı bugün itibariyle meslektaşlarımızın imzasını açtık. Buralarda yapacağımız söylemler, açıklamalar ve orada aldığımız imzalar ilgili makamlara yeniden bildirilecek. Ankara'ya giderken bir meslektaşımız WhatsApp'ıma bir kısa bir not düşmüştü. Özellikle onu okumak istemiştim o günkü toplantıda. O toplantının sonuna doğru bize söz geldiğinde şöyle yazıyordu meslektaşımız. İşçi avukat. Sonunu şöyle bitirmişti. Bu koşullar altında ölmek değil ama yaşamak çok zor değerli başkanım demişti. Aslında bütün sorunların özeti bu.
Yani yaşamın ne kadar zor olduğunu bu kadar güzel, bu kadar anlamlı ifade eden bir cümleyle bitirmişti. Ve ben Sayın Adalet Bakanı'na bu metni kendilerine vermiştim. Ve demiştim ki şimdi baroları çağırıyorsunuz, başkanları çağırıyorsunuz. Diyorsunuz ki genç avukatların sorunları nedir? Mesleğin sorunları nedir? Baroların sorunları nedir? Bu sorunları biliyor olmanız lazım. Çünkü avukatsınız, çünkü bakansınız, çünkü komisyon başkanısınız. Çünkü o yasalar o komisyonlardan ve meclisten geçiyor. Ben buraya şunu söylemeye geldim dedim ve söylediğim şuydu: bu sorunları kimin yarattığını bildiğimizi bilin demeye geldim demiştim. Hepinize teşekkür ediyorum.
Ülkemizde bağımlı istihdam ilişkisi içerisinde işçi avukatlık statüsünde çalışan meslektaşlarımız İş Kanunu, Avukatlık Kanunu, Türkiye Barolar Birliği Meslek Kuralları, İnsan Hakları Evrensel Bildirgesi'nin çalışma hakkı ve Uluslararası Çalışma Örgütü'nün belirlediği hükümlere aykırı çalışma koşulları ile karşı karşıya kalmaktadır. İşçi Avukatlar Merkezi'nin çalışmaları kapsamında İzmir Barosu tarafından bu soruna ilişkin birçok forum düzenlendi, çalışmalar yapıldı. Bu forumlarda işçi avukatların işveren meslektaşları tarafından mesleğin itibarına yakışmayan düşük ücretlerle, kuruma eksik bildirilen primlerle ve özlük haklarından yoksun çalıştırıldığını, emek ücret ilişkisindeki sömürünün katlanarak bir kez daha büyüdüğünü gördük. Bugün geldiğimiz noktada ülkede ekonomik koşulların iyice kötüleşmesiyle birlikte işçi avukatların ekonomik koşulları da meslektaşlarımızı mesleklerini ifa edilemez noktaya getirmiştir. İşçi avukatlar artık yaşamlarını sürdürebilmek için değil, yalnızca çalışabilmek adına çalışmak zorunda kaldıkları koşulların içine sıkışmıştır. Avukatlık mesleği sadece bireysel bir gelir sağlama aracı değil, toplumsal adaletin gerçekleşmesinde kritik bir rol oynayan kamusal bir meslektir. Avukatlık mesleğinin bu niteliği gereği meslektaşlarımızın çalışma koşulları ve ücret standartlarının insan onuruna yakışır, adil ve hukuka uygun olması gerekmektedir. Vurgulamak isteriz ki işçi avukatların ücret sorunu aynı zamanda bir adalet ve savunma sorunudur. Avukatlık Kanunu ve diğer mevzuattaki düzenlemeler, işçi avukatların hak ettikleri insan onuruna yakışır ücret ve çalışma koşullarına kavuşması için yeterli değildir. Bu nedenle iyi niyetli temellilerin ötesine geçilmeli ve kanunlarda işçi avukatların çalışma koşulları ile ilgili somut adımlar atılmalıdır. Bu doğrultuda meslektaşlık bilincine uygun olarak Barolara denetim yetkisi verilmeli ve disiplin mekanizmaları genişletilmelidir. Elbette bu değişiklikler ancak işçi avukatların sorunlarının kamuoyu gündemine taşınması ile mümkündür. Bilinmesini isteriz ki bu amaçla yapacağımız imza kampanyasına rağmen sorunlarımızın çözümü için somut adımlar atılmadığı takdirde bu alandaki mücadeleyi yaygınlaştırarak gerek Adalet Bakanlığı gerek Türkiye Büyük Millet Meclisi nezdinde girişimlerde bulunulacaktır. Buradan İzmir Barosu olarak tüm meslektaşlarımıza sesleniyoruz. İşçi avukatların ücret ve çalışma koşullarına ilişkin sorunları mesleğin onuru ve saygınlığı ile doğrudan ilgilidir. Bu nedenle tüm meslektaş ve stajyer avukatları da dayanışmaya ve İzmir Barosu baro odalarında bulunan Hakça Ücret, Mesleki Güvence imza metnine taraf olmaya davet ediyoruz.